Evet. Herkese hayırlı sabahlar dostlar. 30 Ağustos Zafer Bayramınızı hem tüm içtenliğimle kutluyorum. Hem de bu vatan uğruna, bu topraklar uğruna, bizler uğruna, çocuklarımız uğruna, ailelerimiz uğruna, şanlı hilal, şanlı bayrağımız uğruna şehit olmuş tüm Mehmetçiği, tüm askerlerimizi, başkomutanımızı, askerlerimizin ailelerini ve o savaşta emeği geçen herkesi gönülden anıyorum. Mekanları cennet olsun. Allah rahmetlerini gani gani üzerlerinde eylesin diyerekten yayını başlatalım. 30 Ağustos'a çok sevinen tarafta değilim ben. Çok sevinebildiğim söylenemez. Ha, sevindiğim kısım tabii ki de var. Bu vatan başkalarına kalmadı. Her ne kadar bizler bu vatanı hak ediyor muyuz tartışılsa da, kendi kendimize sormamız gereken soru bu olsa da, yine de başkasının eline gitmeyen Müslüman olarak ve Türk olarak bu topraklara 30 Ağustos'ta kanlarıyla, canlarıyla bize emanet eden tüm herkese cani gönülden teşekkür ediyorum. Ne yaparsak yapalım haklarını ödeyemeyiz. İyi ki de bu topraklarda yaşıyoruz. İyi ki de Türk'üz. İyi ki de Müslümanız. Evet, devam edelim. Neler oluyor Bitcoin'de, neler oluyor?
Şimdi kısa vadede Bitcoin'de 4 saatlik bir düzeltme olayı var. 4 saatlik geri çekilme normal bir geri çekilme. Ortalama olarak 19.700'lere kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ben geri çekilmenin öncesinde bir ufaktan harekete geçeceğini düşünüyorum Bitcoin'in 20.700 civarına doğru. Yapacaksa ondan sonra geri çekilmesini yapıp sonra kaldığı yerden yoluna devam edecekmiş gibi görünen bir Bitcoin var. Şimdi bugün asıl konuşmamız gereken meselelerden bir tanesi dostlar. Discord'da da paylaştığım, konuştuğum bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dün dış ticaret raporları paylaşıldı TÜİK'ten. Hatta data.tuik.gov.tr'de beraber inceledik. Arka bahçe yayında, neredeyse arka bahçe yayında da değil, Discord'da ben inceledim, anlattım arkadaşlara. Dış ticaret önemli duyuru, dış ticaret raporları diye Discord'da paylaştım. Sizlere de okumak istiyorum. Dış ticaret raporlarına bugün bakmamıştım. Gördüklerim hiç hoş değil. Dış ticaret açığımız o kadar büyük ki dolar kurunda artık 18 TL normal kabul edilebilecek bir seviye oldu. %143.7 artan bir açığımız var. 62 milyar dolara çıktı. Doğal olarak dış ticaret açığımız. Şimdi data.tuik.gov.tr'de açıklanan raporları incelediğimde önümüzde çok büyük bir kriz var. Kaçınılmaz olan bu krize karşı sığınabilecek tek dalımız kriptolar olarak görünmekte. Rezervlerde tükenen paramızla krize sürükleniyoruz ve dolar kurunu artık tutmaları daha da zor olmaya başlayacak. Dolar TL kurunu nasıl kontrol altına tutacaklar çok merak ediyorum diye yazmışım Discord'a. Dolar krizi daha da kötü bir hale geliyor. Nereye kadar dolar kurunu 18 TL'de tutabilecekler bilmiyorum ama bir yerlerden 80 milyar dolar para bulamazlar ise Türkiye'de dolar kurunun önüne geçmeleri artık çok zor. Bu saatten sonra 18 altına bir düşüş göreceğimizi zannetmiyorum ve inanmıyorum demişim. Powell konuşmasından da ne anlamıştık? Powell demişti ki büyüme ve istihdamdan gerekirse feragat ederim. Şahin bir tutum yaptı Powell. Biz öyle nakite çıktık. Dibi de satın aldık, hatırlarsınız. Ve Powell aynı zamanda demişti ki büyüme ve istihdam pardon, yani gerekirse resesyonu kabul edelim. Ama enflasyondan kurtulmamız gerek dedi Powell. Faiz artışı devam edecek, bunu anladık ve nakde çıktık ama parasal olarak da sıkılaşmaya gidiyoruz sinyali de verdi Powell. Hatta sinyali vermedi, bunu direkt söyledi. Dedi ki biz parasal olarak sıkılaşmaya gidiyoruz. Zaten veriler de onu göstermişti.
Powell'ın konuşmalarından. Bu da doları yukarı çekecekler anlamına geliyor arkadaşlar. Doları yukarı çekmeleri tüm riskli varlıkların düşmesi anlamına da gelir. Bir yandan sadece kriptolar değil, borsalarda çok büyük zarar görecek demektir bu. Fed ABD'yi kurtarmak adına dünyayı hiçe sayarak tüm ülkeleri yakmaya hazırlanıyor. BIST yatırımcıları, Borsa İstanbul yatırımcılarından bahsediyorum. BIST yatırımcıları için söyleyeyim. %28 yabancı yatırımcı olan BIST, Fed hamleleri ile yabancı yatırımcısının kaçmasına ve Borsa İstanbul'da büyük çöküşlerin görülmesine neden olabilir. %28 yabancı yatırımcı var Borsa İstanbul'da. Bu kötü bir veri, %28, yani dışarıdan çok fazla yatırımcısı var. Neredeyse üçte biri. Ama Fed'in getireceği bu hamlelerle birlikte bu yatırımcı aniden kaçarsa piyasadan Borsa İstanbul yatırımcısı çok büyük üzülür, onu söyleyeyim. Dikkat edilmesi gerekli diye de açıklamışım. Çünkü Borsa İstanbul'da bizim de Discord'da olup BIST'te oyun oynayan ya da oyun demeyeyim yatırım yapan dostlarımız var. Benim de var ufak tefek yatırımlarım ama benimki çok önemli değil yani. Eylül ayı kriptolarda her zaman düşüş ayı olmuştur. Bizim için en önemli veri bu. Eylül ayı Bitcoin ve kripto paralar için her zaman bir düşüş ayı olmuştur. Bu sefer şeytanın bacağını kıracak mıyız? Asıl soru bu. Hep birlikte göreceğiz Eylül ayını. Duruma göre elimizdeki her şeyi satıp tekrar %100 nakde çıkabiliriz demişim. Duyuruda takipte kalın demişim Discord'daki dostlara. Discord'a gelemiyorsan, katıl butonuna basamıyorsan sen de Twitter adresini takip et. Twitter'dan siz de en azından nakite çıktığımızda öğrenmiş olursunuz. Uyuma, paramızı çalıyorlar demişim. Ve son olarak eklemişim. Sizlere de aynı şeyi anlatmak istiyorum. Bir ülkede kriz var ise zengin insanlar ve finansal okuryazarlıkları olan akıllı insanlar çok daha zengin olur. Bir gerçektir. Ama dünyada bir kriz varsa yatırım yapmaktan korkmayan herkes zenginleşecek demek. Birileri bir yerde hiçliğe giderken, elindekini avucundakini kaybederken birileri bu krizi fırsata çevirip gerçekten sağlam para kaldırabilir, zengin olabilir. Bu birileri biz miyiz? Hangi taraftayız? Silinen tarafta mıyız yoksa krizi fırsata çeviren tarafta mıyız? Şimdi insanlar nasıl zenginleşiyor diye soruyorsunuz ya kendinize. Böyle baktığınız zaman bir ne bileyim çok son model bir jipe binen, son model bir arabaya binen veyahut da işte rezidanslarda oturan villa sahipleri, işte fütursuzca istedikleri markada alışveriş yapanları görünce böyle insan ister istemez diyor ya, bu adamlar parayı nereden buluyor arkadaşım? Bu adamlar parayı nereden buluyor biliyor musunuz dostlar?
Her 20 senede bir ya da 15 senede bir kriz oluyor. Bu adamlar kriz zamanı öyle doğru şeylere yatırımlar yapıyorlar ki kriz bittiğinde zengin oluyorlar. Aslında bu adamların birçoğu böyle zenginleşiyor. Yani bakıldığı zaman evet kriz kötü bir şey ama fakir olan için de bir fırsat. Nasıl yatırım yapacağını sen düşün. Fakir sen nasıl yatırım yapacaksın? Onu kendin düşün. Kendin kararlaştır. Bir bak bakalım nasıl yapabilirsin. Veyahut da Kiyosaki'nin hayatını bildiğinde bakalım bu adam fakirmiş, nasıl zenginleşmiş, ne yapmış gibi. Bir bak bakalım bu Kiyosaki amcaya. Hani bugün de örneğini verdim, bir dinleyin bu adamı diye. Krizler büyük fırsatlardır. Zenginler zaten bu fırsatı çok iyi bildikleri için ve krizin başından beri kazanmaya başladıkları için krizin sonunda neye yatırım yapacağını bilirler. Asıl mesele biz neye yatırım yapacağız? Biz nasıl zenginleşeceğiz? Biz nasıl milyonerlerin arasına girmeyi başaracağız? Soru bu. Şimdi o zaman ya neydi? Bir kanal vardı. Avrasya, ha, Avrasya diye bir kanal var. Orayı takip edebilirsiniz. Avrasya. Çok kaliteli konulardan bahsediyorlar. Gündemleri çok iyi. Bu arada finansal okuryazarlığı da katabilirsiniz. Çünkü Avrasya'nın anlatımını yapan kişinin sanırım bir şeyi var. Eğitim kanalı da var. Borsayla ilgili eğitim veriyor. Muhtemelen kriptolarla ilgili vermiyordur. Veriyorsa da yanlış yapıyordur ama büyük ihtimal borsalarla ilgili veriyor. Onun bir kanalı da var yanlış hatırlamıyorsam. Oralara da bir bakın. Kendinizi geliştirmek amaçlı. Ben bugün onların bir şeyini dinledim. Şey diyor. Oradaki kişinin ismi aklıma gelmedi. Sohbet esnasında şöyle bir şey geçiyor. Bu arada bu Avrasya'dan alıntı değil bizim az önce anlattıklarımız, onu söyleyeyim. Orası tamamen bizim TÜİK'in açıkladığı rapordan yola çıkarak baktığımız şeyler. Dış ticaret açığı, o bu tamamını data.tuik.gov.tr'den siz de girip bakabilirsiniz. Onlar biraz daha detaylı baktı galiba. Ben videonun tamamını izleyemedim de TÜİK raporlarının olduğu kısmı biraz erteledim, ileri doğru attım. Kendim zaten o analizi yaptığım için. Ama sonlara doğru bir şey hatırlıyorum söyledikleri. BIST'te yani Borsa İstanbul'da şey bekleniyormuş.
Seçim rallisi. Heh, aklıma geldi. Seçim rallisi bekleniyormuş. Sadece kriptoda yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Oralara da bir göz atın. Ama anlamıyorsanız da uzak durun. Ben de dile getirmiş olayım. Biz diğer kanallar gibi değiliz canım. İzlediğimizi söylüyoruz. Gönül rahatlığıyla. Bir şeyi izliyorsak söyleriz yani. Buradan birçok kanala da çağrı yaptık. Beraber yayın yapalım diye de kimse takmadı. O ayrı bir konu. <laughs> Evet. Bitcoin'de beklentimi dile getirdim. Ethereum tarafında da dile getirdim. Türkiye'nin durumu hakkında, doların durumu hakkında, Amerika'nın durumu hakkında, birçok makroekonomik durum hakkında da az önce ufak bir değerlendirme yaptık. Amerikan hisselerinde de dönüş sinyali hala daha devam ediyor. 32.167 direncini kırmaya çalışan bir Dow Jones var. Nasdaq'a baktığın zaman 12.471 desteğin üzerine kendini atmayı başardı. Aynı zamanda S&P şimdilik yatay konsolidasyon sürecinde boşluğu tam kapattı ama üzerinde kalmayı başaramadı. 4108'e gidip gitmeyeceğine hep birlikte bakacağız. Son olarak dolar endeksi gevşemeye hala da tam başlayamadı. Eğer burada 108.597 minör desteğine tutunmaktan vazgeçip aşağıya salarsa kriptolar için efsane zaman başlayacak demektir. Henüz onun sinyalini görebilmiş değiliz piyasalarda. İnşallah gelecek, biz de göreceğiz. Aldıklarımızdan kar etmeye de devam edeceğiz. Söyleyeceğim başka bir şey var mı? Yok. MKR çok güzel gidiyor bu arada. 817 dolar oldu. Güzel. Matic'te de hareketler güzel. 82.32'lere doğru gitmeye başladı Matic'te. Bence gayet iyi gidiyor piyasa. Şimdilik bir sıkıntı yok gibi duruyor. AVAX'ta da AVAX alınır mı? AVAX'a abi bu piyasada her şey alınır. 17.38'den 19.60'a gitti. Hayırlı uğurlu olsun. 10 numara yerden AVAX'da aldık. AVAX'ta sahiplendik. Bir problem görmüyorum ben AVAX tarafında da. Tekrar söyleyeyim. Ufak bir geri çekilme bekliyorum. Geri çekilmenin ardından da tekrar aldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum. Piyasalarda ufak çekiliş öncesi, geri çekiliş öncesi de birazcık yukarı doğru hamle yapılacağını, ondan sonra bu çekilişin aşağıya doğru geleceğini düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Piyasada hani bir şey olursa Twitter'dan veyahut da YouTube'da canlı yayından sizleri de bilgilendiririm. Onun harici şimdilik bir şey yok. Sakin bir şekilde beklemeye devam ediyoruz dostlar. Kanala hala daha abone olmayanlar var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz videolardan anında yararlanabilin dostlar. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Yok. Yorgunum. Biraz dinlenmeye gideceğim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.